Ben onun yerine olsam ne derdim sana?
Akaryakıta yapılan son zamlardan dolayı şoför esnafımız, nakliyeciler, kamyoncular, minibüsler, taksi, taksi sahipleri olan arkadaşlarımızın çok zor günler geçirdiğini biliyoruz. Hatta hem ticari araçlar sıkıntı çekerken hem de özel araç sahiplerinin kendi araçlarını kullanamayacak durumda olduklarını, ticari araç sahiplerinin kontak kapatma aşamasında olduklarını, özel araç sahiplerinin de ise araçlarına binemeyecek durumda olduklarını görüyoruz, yaşıyoruz. Hep birlikte kamuoyunun bilgisine sunuluyor. Son günlerde kamuoyunda Cengiz İnşaat'ın özellikle Rize bölgesindeki inşaatlarında şantiyelerinde kullanılan iş makinelerinin ne ucuz mazot, ucuz mazot verildiğine dair bir takım söylemler bulunmaktadır. Bunlar da bizim kulağımıza gelmekte. Biz de buradan gelmiş olan, almış olduğumuz duyumlarla ilgili olarak şunu soruyoruz. Cengiz İnşaat'ın şantiyelerinde çalışan iş makinelerine, kamyonlarına ucuz mazot mu satılıyor? Bu sorunun bir an önce yanıtlanması gerekmektedir. Peki biz bunu neye dayandırarak söylüyoruz? iki bin on üç yılında yani böyle bir şey olabileceğini vatandaşlardan almış olduğumuz bu duyumların böyle bir geçmişi olduğu konusunda iki bin on üç yılında üçüncü Havaalanı şantiyesinde hepimizin bildiği gibi, kamuoyuna yansıtıldığı gibi e, iş, Cengiz İnşaat'a ait iş makinelerinin, kamyonların ucuz mazot kullanıldığı kamuoyuna paylaşılmıştı ve bu da yalanlanmamıştı. O zamanki fiyatlarda çiftçiye dört liradan mazot satılırken Cengiz İnşaat'ın araçlarına bir nokta on beş ya da bir buçuk T L'den mazotlar, mazot satıldı. Yani ucuz mazot satıldığı kamuoyunun bilgisine sunulmuştu. Şimdi Rize'de de aynı şekilde e, kamuoyunda bu konuda bilgiler dola-, dolaşmaktadır ve biz de buradan soruyoruz. E, ticari araç sahipleri ve özel araç sahipleri, yani kamyonlar, e, minibüsçüler, çay, çay çeken nakliyeciler, dolmuşçular, şehir arası, şehir içinde dolmuşçuluk yapan minibüsler, hatta ilçeler arasında dolmuşçuluk yapan minibüs şoförü arkadaşlarımız pahalı fiyattan, yani şu anki geçerli olan zamlanmış fiyattan mazot alırken Cengiz İnşaat'ın iş makinelerine ucuz mazot mu satılıyor? Eğer ucuz mazot satılıyorsa kaçtan satılıyor? Bu konunun kamuoyunun bilgilendirilmesi gerekmektedir. Ayrıca Vatandaşa hizmet sunan, yani artık insanlar öyle bir hale geldiler ki bir ilçeden başka bir ilçeye insanlar gidemiyor. Bir ilçeden insanlar Rize merkeze gelemiyor. Normalde artık insanlar her gün gidip gelmeleri gereken durumlarda bile işlerini birikip iki üç günde bir gitmek zorunda kalıyorlar. İnsanlar köylerinden artık şehirlere, ilçe merkezlerine inemeyecek duruma gelmişler. İnsanlar dolmuşlarına, şehir içindeki minibüslere bile binemiyorlar. Bırakın taksi tutmayı. Kamyon şoförü arkadaşlarımız, ticaret sahibi olan arkadaşlarımız mazot fiyatlarındaki yükselişten dolayı araçlarının kontaklarını kapatma noktasına gelmişler ve zararına çalıştırıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan servis araçlarımız zararına iş yapıyor. Çaykur'da çalışan kamyoncu arkadaşlarım zararına iş yapmaya başladılar. O gün, o günkü geçerli fiyatlarla anlaşma yapmış olsalar bile ertesi gün gelen zamlardan dolayı bu arkadaşlar işe başlamadan zarar etmiş oluyorlar. Durum böyleyken bu arkadaşlarımıza kolaylık sağlanma, sağlanmazken, bunlara ucuz mazot verilmezken ya da mazota yapılan zamlar geri alma, alınmadıktan sonra eğer Cengiz İnşaat'ın iş makinelerine ucuz mazot satılıyorsa bu çok büyük bir toplumsal e, haksızlık değil midir? Bu araç sahiplerimizin günahı nedir? Bu konunun kamuoyu tarafından hızlı bir şekilde yanıtlanması, açıklanması gerekiyor. Eğer siz Cengiz İnşaat'ın iş makinelerine, kamyonlarına ucuz mazot satıyorsanız o zaman Rize'de iş, iş yapan, nakliyecilik yapan kamyoncularımıza, minibüsçülerimize, otobüs şoförlerimize, taksilerimizin ve ticari araç ve hem de özel araç sahiplerine de aynı kolaylığı, aynı indirimi, aynı kolaylığı sağlamaz, sağlamak zorundasınız. Yoksa bu arkadaşlarımızın günahı ne? İktidara yakın olmamak mı? Beşli çeteden olmamak mı?